Kendi varlığımı onurlandırıyorum. Kendimi sevmek, başkalarını sevmemi kolaylaştırır. Ne hissettiğimle yüzleşebiliyorum. Gerçek benliğime ulaşmaktan korkmuyorum. Kendi gölgemi de, ışığımı da seviyorum. Ben, değişen ama değerli bir varlığım. Her gün kendimi daha çok tanımak için fırsattır. İçimdeki gücü keşfetmeyi sürdürüyorum. Dış onaya ihtiyaç duymadan ilerliyorum. Duygularımı kontrol etmiyorum, anlamayı seçiyorum. Kendimi susturmak yerine dinliyorum. İçimdeki boşlukları sevgiyle dolduruyorum. Kendi kendime yetebiliyorum. Kendimi yalnız bırakmıyorum. İç sesime güveniyorum. Duygusal ihtiyaçlarımı kabul ediyorum. Kırılganlık benim gücüm. Kendi ihtiyaçlarımı önemseyebilirim. Kendime öncelik vermek hakkımdır. İçsel farkındalıkla büyüyorum. Her duygumun altında sevgi arayışı var. Kendimi küçümsemek yerine takdir ediyorum. Ben olduğum halimle yeterliyim. Kendime nazik davranıyorum. Kendimi sürekli geliştirme baskısını bırakıyorum. Olduğum halimle değerliyim. Kendime karşı sabırlıyım. Hatalarımla barışığım. Kendimi suçlamadan gelişebiliyorum. İçsel yolculuğumu takdir ediyorum. Kendime güvenmeyi öğreniyorum. Hayatımı bilinçle şekillendiriyorum. Değerimi dış dünyaya göre ölçmüyorum. Sessizliğimde bile güçlüyüm. Kendimle zaman geçirmekten keyif alıyorum. Farkındalık beni dönüştürüyor. Kendi içimdeki huzuru önemsiyorum. Zihnimi dinlemeyi öğreniyorum. Kendime şefkatle yaklaşıyorum. İçsel çatışmalarımı anlayışla çözüyorum. Kendi içime dönmekten korkmuyorum. Kendimi anlamak, başkalarını anlamamı sağlar. Her zorluk beni kendime yaklaştırır. İçsel sessizlikte büyürüm.